Seni çok düşünceli gördüm Carl. Düşünüyorsun. O halde varsın.
Lan Kamil, ne düşünüyorsun lan kukumav kuşu gibi?
Carl, dünyada hiç iyilik olmasaydı sen kötü olur muydun?
Hmm, dünyada hiç iyilik olmasaydı kötülük de olmazdı Arthur. <laughs> Oğlum sana bir soru. Sana bir milyon dolar veriyorlar, bok yiyeceksin, yer misin?
Hayatta yemem lan. on milyona yerim.
Oğlum tamam on milyon veriyorlar ama üzerine ketçap sıkıp yiyeceksin, yer misin? <laughs>
Carl, analizeden ayrıldıktan sonra şunu fark ettim. İlişkilerde hep bir özne arıyoruz ve o özne biziz.
Hmm, aslında kısmen haklısın Arthur ama unutma ki özneleri tamamlayan eylemlerdir. <laughs> Selim, oğlum Melda'dan ayrıldıktan sonra çok düşündüm. Kimseye hak ettiğinden daha fazla değeri vermeyeceksin kardeşim. Bunlar kendini bulunmaz Hint kumaşı sanıyorlar. Ulan biz evde senin gibileri toz bezi niyetine kullanıyoruz kızım, haberin yok be.
Oğlum sen niye kafana takıyorsun ki ya? Sana kız mı yok? Evlinin bir evi var, evsizin bin evi var be. Para dediğin nedir ki Carl? Biz mi ona sahibiz yoksa satın aldıklarımız mı bize sahip oluyor? Ayn Rand'ın dediği gibi para seni istediğin yere götüren bir arabadır ancak sürücü koltuğunda oturamazsın.
Para para para. <laughs> Ah Napolyon. Oğlum salaklık bende bende. Borç vermeyecektim herife ya. Ulan iki ay oldu ses seda yok ya. Telefonunu açmıyor şerefsiz ya. Ulan para kolay mı kazanılıyor şerefsiz it oğlu it. Ulan Osman amcam hep diyordu bak. Sarsakla deliye borç vereceğini evin tapusunu git köpeğe ver derdi ya.
Osman amcaya selam söyle bu arada.
Aleykümselam.
Carl, sana bir soru. Acaba ormanda bir ağaç devrilse ve sesini kimse duymasa acaba o ağaç devrilmiş midir yoksa devrilmemiş midir?
<laughs> Arthur! O ağaç hem devrilmiştir hem de devrilmemiştir. Tıpkı Schrödinger'in kedisi gibi. <laughs> Oğlum bak şimdi. Biz şimdi Arsenal'ı yendik diyelim, tamam mı? P S G Bayern'i berabere kaldı. Ondan sonra son maçta P S G Arsenal'ı yener. Biz de Bayern'i iki dayarsak biz geçiyor muyuz grubu o zaman?
Yok oğlum, ikili averaj oluyor lan. Bayern'in de P S G'yi yenmesi lazım orada. O anca öyle çıkıyoruz.
Ha.
Oh Carl, kendimi tanıyamıyorum. Yaşantılarımız sanki bir birey bulma çabası.
<laughs> Kendini hiçbir zaman tanıyamayacaksın Arthur. Çünkü sen aslında hiç yoksun. <laughs> Oğlum artık kendimi tanıyamıyorum ya. Üzerine mi geldi?
He.
Dur bir şey anlatıyorum. Kendimi tanıyamıyorum artık ya. Göbek aldı başını gitti abi ya. Böyle göbek mi olur? Şuna bak Allah aşkına. Hamile gibi oldu. Akıncı gibi önden gidiyor ya. Memelere bak. Geçen kedi geldi emmeye çalıştı ya.
Ya sen niye kafana takıyorsun? Sen niye takıyorsun kafana ya? Göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer kardeşim. İnsan değişiyor. Bak benim annem ilk evlendiğinde kırk sekiz kiloymuş.
Gülzar teyze.